Merhaba, bu gece son serimiz balıklardayız. Balıklar bu aralar zor zamanlar yaşıyor. Ya çok böyle hayatlarında beklenmedik mucizelerle karşı karşıyalar. Ya da böyle tam tersi dipteler. Şimdi balıkların en güzel özelliği kendi kendilerini tamir edip, kendi kendilerine gaz verip, kendi kendilerini yola sokmak. Buraya kadar hiç problem yok. Yani balıklar bu zaman kendi iç seslerine, kendi altıncı hislerine, sezgilerine güvenecekler. Yolculuk yapma, taşınma, ev değiştirme, iş değişikliği, terfi, arkadaş değişikliği, eğer sevgili varsa bu alanda bir değişiklik söz konusu. Kadınlara dikkat edecekler. Özellikle ana karakter kadınlar. Abla, hala, teyze, işte çok yakın arkadaş, anne, kayınvalide, görümce. Bu tür figürde sahip olan kadınlara dikkat ediyorsunuz. Çok böyle zarar alma, zarar görme ya da onlardan yana sıkıntı çekme enerjiniz var. Evet, bazılarınızın hayatında bitişler söz konusu. İsteseniz de istemeseniz de ihanetle sonuçlanacak, yalanla sonuçlanacak ilişkiler var. Ama hiç üzülmeyin, tekrar söylüyorum, bu kendini tamamlayan bir döngü gibi. Hani şu kuyruğunu ısıran yılan var ya, bakın bitiriyorsunuz. Hatta çok da güzel denk geldi, şöyle göstereyim. Kıyametle bitirip başlatmayla tekrar başlatıyorsunuz. Yani sizin bütün ilacınız, bütün her şeyiniz kendinizde. Parayla alakalı bu aralar sıkıntı olabilir. Böyle harcamadır falan. Yoluna koymanız gereken durumlar var. Beklediğiniz yerden parası olan balıklar varsa biraz daha bekleyecekler. En azından bu ayın sonuna kadar şu an bir geliş gözükmüyor. Sağlıklarda baş, boyun, bel, dirsek, özellikle ve özellikle söylüyorum. Duruş bozukluğu, oturma bozukluğu, çarpma, düşme, bu tür etkiler söz konusu. Bunlara dikkat etsinler. Biraz böyle hazırlıklı olun her şey. Yani çok farklı zamanlardan geçiyorsunuz. Bu yılın sonuna kadar böyle, başta bunu söyleyeyim de, hatta geçiyoruz, ben de balık burcuyum. Söylediğimi bilmiyorum. Zaman. Her şeyi zamana bırakın, karşıya geçin, seyredin. Bunun yanı sıra ani sürprizlerle gelen iyilikler olabilir. İşte bu ani haberler, işte ani para gelişleri, ani terfi haberleri, yolculuklar. Kısmette bu arada bolluk var. Onu da söyleyeyim ama lütfen düzgün seçimler yapın. Çünkü çok sıkıntılı zamanlardayız. Hatta mümkünse 10 Ekim'den önce bir başlangıç yapmayın. Ve lütfen balık kadınları, güzel kadınlar, kendinize bir nazar okutun, bir kurşun döktürün. Başka da bir şey istemiyorum. İyi geceler.